İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Var mı bizden bir isteğiniz, arzunuz? Eyvallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Buyurun.
İnşallah.
Hepimizin inşallah.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Berat Kandiliniz hürmetine inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Kendine iyi bak. Hayırlı pazarlar olsun. Kandilimiz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Kandilimiz mübarek olsun.
Senin de şimdi ben de diyecektim onu.
Peki. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Dualarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sağ olun. Devam. Koşturuyoruz. Var mı bir isteğiniz arzunuz?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Eyvallah. Hoş geldiniz. Tanıyoruz. <laughs> Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sizin bizden bir isteğin arzu.
Sağlığınızı istiyorum. Allah için nasip etsin.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Aleyküm. Ne var ne yok. İyisiniz.
Allah'a şükür başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Eyvallah. Gayet iyiyiz. Çok şükür. Kendine iyi bak.
Görüntüyü, sesi, saygılar var mı dersin?
Eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Kendine iyi bak. Bereketli kazançlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kandilimiz de mübarek olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet. Hayırlı kandiller. Eyvallah. Allah razı olsun.